Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Pick Me Bir oynuyoruz. Arkadaşlar, oyuncular olsun ne varsa toplansın alırım. Yat yere yat. Yat. Abi çıkmamışsın. Adamlar bizi bitirmiş bitirdiği kadar. Evet, şunu şuraya koyayım. Allah, sabah saat 5'i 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 bak. Tam göstereyim. 22 Mayıs Perşembe saat 5'i 4. Evde herkes uyuyor. Acaba akşama doğru desem uyanırlar mı? Eskiden ördek ses çıkardı amına koyayım. Ama eski zamanlar gitti. Bir sabahsız gecesi hasret dolu. Dayı orada bulgar varsa alırım. Paraya kıyıp alırım. Paraya kıyıp acaba bulgarımı alsam. <laughs> Tabii ki de böyle bir şey yapar mı baba reis? Yapar. Öyle günlerdir para yatırdım ya. Royal Pass almak için şu anda 15 TL'm var. Fakirim. Olabilirim. Sen bir kapan. Hı? Oğlum biraz benim. Ben neden heyecanlıları? Oğlum burada onu kalkayım. Hı? Kalbimin adam bunları Cem de kilimi çalır.
أنا كل واحد الاثنين مع بعض، واحد واحد يا جدعان يجيلي عشان اعرف اقتله.
O kadar ki.
انتوا الاثنين بتلعبوه يا أولاد متناك.
Nasıl canı bir kalmadı? Yani şu anda bir. Benim gibi pro vs gelmek isteyenler ID'sini ismini yazsın aşağıya linki. O zaman yaparız VS'yi. Büyük de olsa gelsin yine. Yine başta deriz ki yenilirse ya konuşamadım. Yenilirsek de bir şey olmaz. Anlamadım adam neden bana bakıyor? Lan ben ikide bir kendi ya, bugün bana bir şey oluyor da konuşamıyorum ikide bir. <laughs> Ananı, anneni, anneni, parmak parmak. Oğlum bakır kersem
Help!
ne
Form up on me.
Öl amına. Ya dayı şu oyundan bazen sinir oluyorum. Ama var ya benim bir hareketimle bunları bile bir sürü mermi atıyorum.
Help!
Öldüm öldüm, ben öldüm. Kılıç aldım. Şaşırı.
Help!
Duygu şaşkın sahip peşinden koşu. Ananı. Ara şu arkadan bir hamle yaparım var ya seni. Hamlem buydu babyler. Çok anlamsız bir şey. <laughs> Amına. Şu oyun bazen var ya beni çok sinir ediyor.
Help!
Ya öl artık. Öl artık, öl öl. MG var arada. Ben almayı istemiyorum. Ben M4'cüyüm dayı. Biz M4 oynamaya devam edelim. M4 oynayan adam değil. M4 M4 bizim bir can Senin var ya, şunu bir öldüremiyor muyum? Ama amına kodumun çadırını öldüremiyor muyum?
Help!
Cana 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 cana. Otizmle oyna cana bir an. O zaman ben AMV gösteririm. Gider MG falan alırım. Ben <laughs> çok mantıklı. Çağlar 09 Çağlar 0913 kanalına da abone olun. Buradan takipçiye Çağlar. Buradan sana selam olsun. Aleyküm selam deversen seni döveceğim. Diyeceğim de bozayı diyeceğim de yanlış oldu. Bak böyle göt olursun işte diyeceğim de kasma. Oğlum gidin kendi mahalleniz yok mu? Burası bizim mahalle. Burası bizim mahalle. Öldüm.
Help!
Bak ne dedim, öldüm. Dur bak korkayım bari. Adam beni mi? Dünya rekoru benim başarım. Helal olsun benim. Adamı öldürdüyse helal diyeceğim. Gel canım bir olduğunu biliyorum baby.
Help!
Cana. Onu öldür ya. Ya bot, Allah'ın botu. Onu da vur.
Form up on me.
İki kişi mi?
Help!
Ya biraz çok. Ona yavaş yavaş sabah. Tabii akşam açınca PUBG oynuyorum ve dayım beni O yüzden benim dikkatli olmam lazım. Hayır benim. Pompalayacağım seni bir gün. Laf koydu baba pirim. Öyle bir Çıldıracağım. Neyse başka bir. Neyse babyler başka vs atak. Bu VS'den sıkıldım. Videomu izlemeyip like atmayanlar bir onları döverim. Tabii ki de yanlış. Bu olsun diyeceğim de arkadaşlar tuvalete gidip geliyorum. Evet taşkolar geldim baby. Baby. Ben bu yaşta süt içiyorum normal ya bu. Really, really. Değil de ben bu yaşta süt içiyorum. Dalga geçmeyin. <laughs> 3 günü önce dayı. Bak bizim baba Hüsamettin. Hesabı bunun gibi olanlar. Like atıp.